Minibüs, bakkal, çaycı. Tamam mı? Kimin ismini söylersem şoför. Kimin ismini söylersem oturup kalkıyor, tamam mı arkadaşlar? Çaycı. Bak o arkadaş çaycı. Minibüs, otobüs, postane. Tamam mı? Öyle. Postane, postane. Postane, postane diyorum. Postane. Çaycı, çaycı, çaycı. Postane, otobüs, minibüs, bakkal, çaycı, tren, tren. Hayır, belki şaşırıp ineceksin. Allah Allah. Postane, postane, otobüs, minibüs, bakkal, çaycı, çaycı, postane, postane, çaycı, postane, otobüs, minibüs, bakkal, çaycı, bakkal, çaycı, otobüs, minibüs, pastane, postane, pastane, postane, pastane, postane, otobüs, minibüs, bakkal, çaycı, pastane, postane. Ha? Hayır ya, doğru yapsalar bile arada bir katkı yok. Pastane, postane, postane, çaycı, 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 otobüs, minibüs, minibüs, postane, minibüs, postane, pastane, postane, otobüs, minibüs, bakkal, çaycı, çaycı, postane, otobüs, minibüs, bakkal, çaycı, bakkal, çaycı, otobüs, minibüs, minibüs.
Ya dedik ki bir tavşan vuralım dedik. Şöyle girelim köyde hep beraber yiyelim dedik. Ben de benim elime vuracaktım.
Vururken yakalayacaksın.
Neyse tavşana gidelim derken giderken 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 bir tane keklik bulduk.
Öyle değil. Bu arada vuracaksın. Şu arada. Böyle aşağıya doğru vuracaksın.
Ulan dedik ulan bu keklik yetmez, biz köyde 5 kişiyiz. Gitsek dedik bayrama alalım. Tesislerinden dedik. 3 kilo dedik balık alsak. 3 kilo dedik balık alsak. Gelsek dedik köy odasında yesek dedik. Neyse bizi balık da açmadı. Ya dedik 3 kilo 5 kilo balık bizi dedik açmaz. Biz bir daha buradan çıktık.
Bir dakika. Bak sopayı vuran arkadaşlar şöyle vuracak. Buradan aşağıya vuracaksın böyle. Tamam. Böyle eline vuracaksın. Yakalamayız ben de Ramazan. Yan gelmeyecek yani bacağına gelmeyecek adamın. Eline yakalayacaksın orada.
Neyse. Balıktan çıktık. Balık da bizi açmadı tabii. Biz buradan tekrar düz yola doğru gidiyoruz. Yola çıktık. Ben bir tavşan arıyorum. Kovalıyorum olmuyor. O bir keklik arıyor vuruyor olmuyor derken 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 biz dağ evine vardık. O bizim dağ evinden yukarı çıkarken böyle bir tane yamuluk çam var. İbo sen biliyor musun orayı? Sen bilmezsin tek orayı ha. Tam o yamuluk çamı geçtim. Lan oğluna baktım bir tane orada. Lan ayı var lan bir tane. Ulan ayı atıyorum vuruyorum olmuyor lan. Ayı ölmüyor bir türlü.
Ulan ben atıyorum olmuyor, Recep atıyor olmuyor. Ben atıyorum olmuyor, Recep atıyor olmuyor derken ayı Emirhan'ın ensesinden vurdum. Ama arkadaş ayı bir türlü ölmüyor ya. Neyse oradan çıktı, yukarıdan aşağı gelirken biz et ararken bize domuz çıktı bir tane. Neyse arkadaş ya biz dedik herhalde bugün tavşan bulamayacağız. Bir tane de domuza salladık, o da boşa gitti. Neyse yukarıdan aşağı yavaş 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 gelirken ulan Recep tam çökelezin kaya gitti, bir tavşan vurdu ha. Tavşan var ya 5 kilo vardı ha. Neyse tam böyle yukarı bakalım aşağı bir baktım bir tavşan da ben. Ulan bir çaktım ama nasıl biliyor musun? Ulan dedik ulan bu tavşan 5 kişiye de değil, 10 kişiye de değil, 25 kişiye yeter dedik be.
Gel buraya. Evet. Hocanın oğlu gibi gene torpilli oldu. Hocanın oğlu gel buraya. Evet, şimdi kız çocukları çuvalları alabilir. Soner, kız çocuklarına çuvalları. Alkış yok mu arkadaşlar? Alkış.
Evet, Yağmur hediye var. Gel yavrum.
Yağmur gel. Evet, en küçük çocuklar, en küçük. Evet, alkış yok mu kazanana? Evet, kazanana bir alkış arkadaşlar. Kazanana. Evet, şimdi gençler. Hediyesi kol saati. Gençler geliyor arkadaş. Yani 18 yaş ve üstü, 16, 17. Soner al çuvalını. Serdar alabilirsin çuvalını.
Tosun biraz yürü de bir tane kazandı. Tamam, hediyeni abinden alırsın. Tosun'a bir arka alkış arkadaşlar. Öbür taraf kazandı. Öbür taraf kazandı. Evet, Türk çocukları yanıma gelsin. Türk çocukları yanıma gelsin.
Olmadı. Burası fazla.
Nereye koyuyorsun?
Bozdu oğlum ya, ben sana
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Gel. Bana. Razı mı buraya gelin ha? Ne lazımdı? Tabii. Yap. Sırat mısın diyor. Baksana dedim bana, dur dedi.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Buralarda bir Ömer gel. Yok abi. Motorda zincir falan yok mu ya? Yokumu bekleme sen. Ben Selahattin'i satayım. Şimdi Turan'a koca Mehmet'e satmaya gidiyorum.
Tamam hadi başla başla.
Yok değil kendinizi bir dakika yaklaş. Yaklaş. Birbirinize bir sarılın bakayım önce. Ha. Ha, ayrılın şimdi. Bir daha peşin çekin. Ha. Tamam. Bak bak dikkat edin. Hadi bakalım. Hadi Yusuf.
Anam gurbete salır, aman da haccam burada, ne olur vay vay.
Bastım bırakıyorum değil mi? Çıkıyor mu? He? Aha, çıkıyor. Şu anda şey çalışıyor değil mi? Bastım çünkü bıraktım. Tamam bırak. Bırak sen bana. Öyle yapma lan. Bırak sen bana.
Ben giremem baksaya, ben giremem baksaya, divana bak bak divana.
Ne oldu da var?
Ne bakıyorsun eşşoğlu eşek?
Kasım ellerini cebinden çıkarın. İyi çıkmıyorsun ha. Ağlamayın. Bu kayıt yapıyorsun değil mi? Yapıyor. Kapatıyorum. Bastım. Benim komşum da çıksın orada. Bir dakika abi, çekim yap, çekiyor.
Başkanım en büyük başkan.
Allah razı olsun abi.
Ses alıyor değil mi başkanım?
Yok.